Merhaba arkadaşlar, Etkili Matematik Soru Bankası 2. dereceden denklemler konusu set 505 1. soru. 2x kare artı 3x eşittir 20 denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar 2x kare artı 3x bu denklemi çözerken sabit sayıyı diğer bu tarafa atıyoruz arkadaşlar ve 0'a eşitliyoruz. Burada önemli olan çarpanları ayırma konusu. Yani burayı 2x x, burayı da arkadaşlar şöyle ayıracağız. Çarpıldığı zaman eksi 20'yi verecek arkadaşlar. Buradaki ifadeler de yine birbirleri çarpıp toplandığı zaman da artı 3x verecek. Şöyle düşünsek 5'e 4 var. Hangisi artı hangisi eksi? Şöyle 5x'e 8x düşünürsek karşılıklı çarpımda artı 3x olacak bakın şurası da. Dolayısıyla şununla şunu çarparsak bakın 8x. Şuraya eksiği verirsek bunu da bunu çarparsak eksi 5x topladığımız zaman da artı 3x'i veriyor. Bakın çarptığımız zaman eksi 20'yi veriyor. Topladığımız zaman da artı 3x'i veriyor. Çapraz çarptığımız zaman arkadaşlar yazımda düz şekilde yazmamız lazım ki karşılıklı çarpılsın. Yani 2x eksi 5'e x artı 4 şeklinde çarpanlarına ayrılıyor. Çarptığınız zaman tekrar yine bu denklemi bulabileceksiniz. Bunları tek tek 0 eşitlediğimizde x eşittir 5 bölü 2 ve x eşittir eksi 4 olmak üzere denklemimizin çözüm kümesini bulmuş oluyoruz. O zaman cevabımız arkadaşlar D şıkkı. İkinci soru x kare artı 4x eksi 5 eşittir 0 denkleminin çözüm kümesi. Yine arkadaşlar aynı mantığı devam ettireceğiz. Yani çarpıldığı zaman eksi 5'i toplandığı zaman artı 4'ü verecek. Yani x önündeki katsayıyı verecek arkadaşlar. Bunu 5'e 1 şeklinde yazarsak burası artı burası eksi olursa bakın çarptığımız zaman eksi 5 topladığımız zaman da yine 4'ü verecek. O zaman x artı 5 çarpı x eksi 1 eşittir 0'dan x eşittir eksi 5 ve x eşittir 1 olmak üzere çözüm kümemizi bulmuş olduk. Cevabımız C şıkkı. Üçüncü soru İbrahim ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemin çözüm kümesini bulmak için aşağıdaki adımları izlemiştir diyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Yani kaçıncı adımda hata yaptığını ya da yapmadığını her neyse bunu bulmuş olacağız. Şimdi birinci adım diyor x kare artı 6x artı 6 eşittir 0. Denklemimiz tamam. İkinci adımda ne yapmış? Her iki tarafı 3 eklemiş. Olabilir. Yani bir şeyin karesi şeklinde ya da çarpanlarına ayırma yapabileceğini düşünüyorsa burayı da kareyi dönüştürmek adına iki tarafa da artı 3 ekleyebilir. Herhangi bir sıkıntı yok. Burası ne olur? X kare artı 6x artı 9 eşittir 3. Burada da problem yok. Burası ne oldu? X artı 3'ün karesi, birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. Burada güzel. Daha sonra her iki tarafın karekökünü alıyor. Tamam, burası da doğru. Ama bakın 6. adımda arkadaşlar dikkat edin. Kareli ifade işte kökü aldığınız zaman çıkarken mutlaka arkadaşlar mutlak değerli olarak çıkacaktır. Yani mutlak değer kullanmazsanız Tam olarak çözüm kümesini bulamazsınız. Yani bir artılı bir eksili ifade de karesi olduğu için bunu sağlar. O yüzden arkadaşlar şuradaki kökten kurtarırken mutlaka mutlak değerli çıkmış olması lazım. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı, ilk kez 6. adımda hata yapılmıştır.